Aşırı mutluyum şu anda.
Niye?
Yani hiçbir beklentim yoktu. Hatta tam olarak ne izleyeceğimi de bilmiyordum ama yani rüya işimi yapıyorsun. Tebrikler, harikulade.
Çok teşekkür ederim. Büyük bir alkış alabilir miyiz arkadaşlar?
Çok eğleniyorum.
Çok sağ ol.
Çok eğleniyorum.
Çok teşekkür ederiz. Adın ne?
Bora.
Boracığım ne iş yapıyorsun?
İş geliştirme.
İş geliştirme nedir?
Geliştiriyoruz hocam işte. Sizler daha rahat edin diye yeni yeni şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Sanki sınırda askerlik yapıyor. Bizler daha rahat edin. Siz bugün evde ekmek yiyorsanız ben şirkette CEO olduğum için.
Hocam daha çok para harcamanız için aslında.
Ne yapıyorsun iş geliştirmeyi tam olarak?
AVM'lerde sizler nasıl daha çok orada...
Abi bak sizler bizler deme. Sen kraliyet ailesinden <laughs> gelmiyorsun. Adama bak ya.
Seni tanıma çok memnun oldum. Çok tatlısın. Çok güzel bir program. Çok keyif alıyorum.
Ya. Teşekkür ederim bebiş. Ben de böyle hemen çirkinleştim. Gördüğünüz gibi parayı bulmak değil, parayı bulanlara yaklaşınca bile kendimi bozdum. Feyza'cığım teşekkür ederim. Emre'cim ne iş yapıyorsun?
Ben de satış üzerine çalışıyorum. Teknoloji firmasında. Müşteri ilişkileri ve bir startup isminde.
Nedir o firma? Nasıl bir uygulama? Reklamını yapalım.
Valla bir uygulama değil aslında ya. Biz
Çok teşekkür ederim. Gerçekten <laughs> batacağı %100 bir startup olduğunu söyleyebilirim.
evet ama çok kompleks.
Ya sen bok gibi anlattın ya da
Yok ya, çok zor. Gerçekten anlatmak zor. Bu kadarla bitireyim en iyisi.
iş geliştirme. Umut var mı?
İşte anlıyorum onları ve sonra sizler için daha anlaşılabilir hale <laughs> getiriyorum.
Dostum neden belediye başkanlığı seçimlerine hazırlanıyormuş gibi ve ben de bir seçmenmişim gibi bana davranıyorsun?
Hocam ben genelde kendi geliştirdiğim işleri kullanmıyorum o yüzden. O yüzden sizler diyorum, yoksa bir nedeni yok. Bu ve benzeri arkadaşları anlıyorum.
Daha da iğrençleşiyor gidiyor.
Sonra
Eyvah.
Bu aşağılıklar ve
Ya daha çok insanlar nasıl alabilir? Biz bununla uğraşıyoruz. O yüzden anlatması zor. Ha.
kanka sen anlatırsan almazlar, ben sana söyleyeyim.
O işin özeti bu yani.
Bok gibi anlattın ya da o özet miydi?
Özeti iyi değil miydi? Evet. <laughs>
Anlayan var mı uygulamayı? Sen anladın mı Bora? Anlamadın mı? Bizler anlamadık. Sen de mi anlamadın?
<laughs> bu sefer ben de tam anlayamadım.
Bak biz de bir araya gel, ne kadar kötü bir durum yani.
Ya
Yatırımcı buldunuz mu startup'a?
evet. <laughs> Var yatırımcıları.
Şu an ama şey gibi gülüyor. Nasıl s**tik gibi gülüyorsun şu an.
<laughs> Yok canım, estağfurullah.
Emre'ye bir alkış alalım. Emre kardeşime. Kaan'cığım, peki senin bu uzun fırtınalı ilişkilerinde hiç Tinder'dan oldu mu? Hepsi mi Tinder'dandı?
Tinder eskiden böyle değildi.
Eskiden böyle bir senedir var lan zaten hayatımızda. Tinder çok bu değerlerimizi yitirdik arkadaşlar. Nasıl eskiden? Ne zaman böyle değildi? Oğlum senin zaman kavramı niye bu kadar kısa süreli lan? Ya sanki 3 aydır bu hayattaymışsın gibi bir. Peki konuk olmak ister misiniz? Biriniz.
Tamam.
Hayatım ama böyle Tansu Çiller gibi demeç verirsen programın ecdadı şey olur yani. Yazıyorum.
Saç modelimden dolayı mı dedin onu ya?
Hayır, giyimin de şey ve gerçekten biraz sonra faiz oranlarını açıklayacak gibisin. Çok güzelsin ama hani ciddi bir şeyin var ya, tavrın var ya, o yüzden ya, siyasetçiye benzettim. Tansu Çiller'de başka kadın siyasetçi yok. Yoksa Meral teyze diyen oldu. Meral teyzeden 2 yaş büyük kadın. Yo Meral Akşener de var da Allah'ını seversen Meral Akşener'e mi daha çok benziyor Tansu Çiller'e mi? Küs saçlı. İkisine de benzemiyorsun da hani biri daha... Tansu Çiller'e sen benziyorsun, ondan zoruna gidiyor herhalde. Arkanda hakem abla var bir tane, ona verebilir miyim mikrofonu kanka?
Hakem abla. Beyzbol hakemi.
Evet, Halil Umut Meler'le ilgili ne düşünüyorsun? Ablacığım hoş geldiniz. Çok sempatik göründüğünüzü söyleyebilir miyim?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Tanıyabilir miyiz sizi?
Ben Bahar.
Bahar Hanım ne iş yapıyorsunuz?
Ev hanımıyım.
Eşiniz ne iş yapıyor? Çünkü belli ki onun bir şey yapması lazım. Siz ev hanımısınız. Evde birinin çalışması lazım çünkü.
Evet, çalışıyor.
Abi ha, o abi mi? Ha, anladım. Kocanıza verebilir misiniz? Abi merhaba, hoş geldin.
Merhabalar.
Abi Varan Turizm'in otobüs şoförü gibi girmişsin sen de. Hoş geldin. Su dağıtacaklar mı?
Hoş bulduk.
Ne zaman dağıtacaklar abi? Güründe duracak mıyız? Öyle sorular soruyor. Bindin mi hiç şehirler arası otobüse?
Bindim.
Ne zaman?
Evden kaçmıştım bir ara. O zaman.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bak gerçekten normalde maddi durumla çok barışığım. Sen konuştuğundan beri şöyle diyesim geliyor. Böyle hayatı da gerçekten yani. <laughs> Gerçekten o kadar aç duruyorsunuz ki kan dolaşımı engellenmiş yani. Bırak istersen, anladık. Ayarladın, anladık.
38 sene sonra buldum, vallahi bırakmam.
38 sene sonra mı? Sen 38 yaşında mısın? Sen 38 misin?
38 yaşındayım. Tevellüt 82.
1900.
1982.
Abi sen biraz büyük gösteriyorsun denilebilir mi? Ben hayatımda gördüğüm en büyük 82'lisin yani.
Fenerbahçeli o yüzden.
Evet.
Oh.
Bana niye kelsin dedikleri zaman Fenerliyim diyorum ne yazık ki.
Sen Komoli'ye denk geldin, ondan kaynaklı. Arkadaşlar hiç önemli değil. Hiçbir takım, hangi takım tuttuğunuzun hiçbir önemi yok. Ben eski tribün çocuğuyum arkadaşlar. Piş. Hakem at şunları. Şimdi ben çok teşekkür edeceğim. Siz de yıllardır bu fırsatı bekliyormuş gibi. Evlilik teklifi almışsın gibi. Tam bebiş. Kaan sen sanki ilişkin çok uzun sürmüş. 2 hafta sürmüş gibi. Sen sanki süper bir kız bulmuşsun, her şeyi o ısmarlıyormuş gibi. Anladın değil mi? Sen 82'li. Sanki 82'li görünüyormuşsun gibi. Nasıl alkışlayacağımızı anladınız mı? Çok teşekkür ediyorum. En son ne zaman kendini şanslı hissettin? Ne olmuştu?
Lise 1'di abi.
Nasıl şanslı hissettin? Kız düştü, eteği açıldı, şanslı hissettin.
Yok bu sefer <laughs> böyle benim bir psikopat abim var. Küçüklükten beri beni sürekli dövüyordu falan.
Öz abin.
Evet, öz abim.
Öyledir ama genelde.
Öyle beni böyle sandalyeye bantlıyordu, bıçakla oynuyordu falan. Ben de diyordum işte benim abim psikopat falan.
Doğu haklıymışsın.
Evet öyle. Üzülüyordum böyle. Sonra bir gün bir çocuk bana takıştı okulda. O gün geldi abi. Abim geldi kurtardı beni. Dedim iyi ki benim abim var. Ama
Eyvallah arkadaşlar.
şu an işte beraber yaşıyoruz diyor. Bak diyor ben seni diyor bu kadar dövmeseydim diyor sen bu kadar akıllı olmazdın.
Ona katılmıyorum ama Yağız bir çarpıyı daha alıyor.
Kendini seksi buluyor musun?
Evet.
Bizce de seksisin diye düşünüyoruz biz de. Özellikle ben ve şu libidolu çocuk ve de Bora. Ne yapsan daha seksi olursun.
Bak şimdi yani soruya bak ya.
Atıyorum şu şöyle olsa daha seksi hissederim gibi.
Bilmiyorum. Şu an buna bir cevabım yok.
Bence biliyorsun, söylemek istemiyorsun.
Evet. <laughs>
Kaan'cığım kendini seksi buluyor musun?
Ya hiç bu açıdan bakmadım kendime ama.
Hadi oradan.
Ne açıdan baktın kendine Kaan'cığım?
İşte kalbim iyi mi falan diye falan. <laughs> Bugün
Anda mıyım diye bakıyor.
Kaan'cığım peki şu an düşün, kendini seksi buluyor musun?
çarpıyı aldın mı?
Evet.
Abi çok seksiyim ben ya. Yani bir şeye de ihtiyacım yok bence.
Sevgilinizin babası ilişkinizi bitirmenizi istiyor, karşılığında ne teklif etse bitirirsiniz.
Şimdi kişiselleştirmeyeyim, kayınbabam diyeyim, imajiner bir sevgiliden bahsedelim, değil mi?
Evet.
<laughs>
Ya çok şerefsiz bir çocuk ya. 1 milyon dolar teklif etse ayrılır mısın?
Ayrılırım.
Bir de oradan kesinlikle dedi. Kimdi o?
Bizden bahsetmiyor, bizden bahsetmiyor.
Oha! Sizden 2 milyon dolar ancak. Peki 10 milyon dolara eşinden ayrılır mıydın?
Yok, mümkün değil. 11 deme, zorlama hocam. <laughs>
Ama gerçekten sizin tersiniz de sıçar ağzına insan ha. Gerçekten bir mazoşist bara girmeye gerek yokmuş yani öyle bir...
Hocam sırtıma bakmak istemiyorsun.
Evet yok ben bakmak istemem de sen göstermek istiyorsun anladığım kadarıyla.
Abi tabi ayrılır.
1 milyon dolar.
Abi olur green card var.
Zengin bir ailenin çocuğusun. Şirketin başına geçtin. Bir gün tesadüfen küçükken karıştırıldığını öğreniyorsun. Aslında baban Coşkun Emmi diye bir adam. Çok fakir, işsiz ve borçlu. Ne yaparsın? Her şeyi bırakıp Coşkun Emmi'ye mi gidersin yoksa eski hayatına devam mı edersin? Bir tek sen biliyorsun bu gerçeği.
Abi Coşkun abi devam <laughs> etsin yani hayatına.
Oğlum bir tane aranızda doğru düzgün ciğeri dağlanan kimse yok mu? Baban ne iş yapıyor?
Esnaf.
Peki şu anda öyle bir şey öğrensen zengin olana gider misin babanı bırakıp?
Yok ya, annem üzülür.
Ya direkt çarpı ya. Yazık, kurban olurum ya.
Bence hiçbir şey hak etmiyor da yine de.
Kurbiş.
Özge'yi tavladın oğlum. Bir arkaya. Hangisinde olmak istemezsin? Uçağa binin. Uçak türbülansa girdi. Kalkmak yasak. Yanında şirketin temizlik hastası CEO var. Çok sıkıştın, altına sıçmak üzeresin. Kız istemedesin. Altına sıçmak üzeresin. Tuvalet dolu. Tuvalette kayınvaliden var. Canlı yayında Trump'la röportaj yapıyorsun. Tüm dünya seni canlı izliyor. Sunucusun. Altına sıçmak üzeresin.
Yok ya, uçak en kötüsü. Çünkü ben ilkokulda birinci sınıfta <laughs> anlatmayayım mı?
Anlatsın ya, anlat, başladın anlat.
Hocam İstiklal Marşı okunması sırasında midede bir bozulma. Tabii tabii ilkokul birinci sınıftayız. Marşı okurken tutamadım bir nebze. Paçalardan gitti olay. Daha kötüsü var. Sınıfa doğru yürüdüm ve hangi sınıfa gittiğim belli oluyordu.
Evet bu korkunç cevap. Bora bundan çarpı aldın ama bence utanacak bir şey yani. Çarpıyı bok şeklinde de atabilirim. Özge Borak bizlerle.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Oğlum kickbox yapıyor, döver seni.
Benim bileti iptal et.
Ve bugün tanıştık kendisiyle. Çok memnun olduk. Yağız soy ismi ne?
Yağızhan Dizdar.
At hırsızı Yağızhan Dizdar aramızdaydı. Bugün bize renk kattın. Çok eğlendik İpekçim. İpek soy ismi nedir? Kaya mı? Oha, soy ismimiz aynı İpek. Senin yeni fark etmen. Sahneye çıkan sen misin gibi davranıyorsun İpekçim. İpek Kaya aramızdaydı. İpekçim gel. Çok teşekkür ediyorum. Eyvallah. Sizi çok seviyorum, yemin ediyorum valla.